Herkese hayırlı günler. Bugün de Akkent Beykoz sitesindeyiz. Akşam mesaisindeyiz. Saatlerimiz yedi buçuk sekiz arası. Yine bir petek temizliğe geldik. Gördüğünüz üzere tesisatımızı bağladık. Sadece bir peteğimizden gelen sularımız. Lütfen her iki sene bir kombi bakımı petek temizliği yaptıralım. Akkuş YouTube kanalına abone olmayı unutmayalım. Gördüğünüz gibi sadece çam akıyor. Sadece bir peteğimiz. Gaziantep'in bütün mahallelerine gidiyoruz ve çevre illere gidiyoruz. Bilginiz olsun. Hiçbir kirletmeden bu şekilde bağlıyoruz. Bir peteğimize gelen tesisat sularımız sıfır beş yüz otuz sekiz altı yüz elli iki kırk dokuz seksen Şahin Bey Gaziantep. Lütfen Akkuş YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Herkese hayırlı günler.